Sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Hem de survival. Sesini açmayı unutmuşum. Sizin bunun şerefine var ya. Abone olmayı unutmayın. Ben ağacın üstünde doğduğum için arkadaşlar ağacın üstünden kırmayı tercih ettim. Ve bonus sandık. Her bölümde bonus sandık gelecek. Ya bu sefer şanslı değilmişim ama sopa tarafından şanslıyım. Tahta tarafından şanslıyım. Şunu şöyle alayım. Görüntü şu. Şimdi şunu alalım, şuraya alalım. Elmalar, altın bulursak lazım olur. Başka alacağım bir şey yok yani. Bir de şu sandığı alayım. Şunları boşaltayım envanterimden gereksiz gereksiz. Dur arkadaşlar. Bekleyin bir. Evet arkadaşlar, bir ton çöp çıktı. Şimdi kazabilirim. Ağaç kırabilirim. Yontabilirim daha doğrusu. Ağaç yonta. Ağaç yontmak için ağacı dokunmanız yeter. Böyle dediğim dokunmak değil, böyle kırmak. Ağacı sadece vurma gibi bir şey yap, dokunursanız ağaç zaten soyuluyor. Biz şimdi ağaçları kesiyoruz. Ben bir 13 tane yapayım mı? Bu ağacı kestikten sonra çevireceğim envanterimden. Sonra crafting table yapacağım. Sonra taş kazacağım. Sonra bir ton iş var yani. Sonra taş kazacağım. Taş aletler yapacağım. Kılıç haricinde. Yani kılıç da yapacağım tabii. Kılıca gerek yok ya. Yani benim pek gerek yok. Şimdi envanterimden çevireyim. Görüntü şöyle gel bir. Şimdi şunları bir envanterimden bir çevireyim. Gerçi beleş tahtalar var da.
Gerçi şu büyük orman ağacından yapalım da. Neredeydi lan? Heh, şuradaydı. Yok. Tamam olsun. Şimdi crafting table'ımı şuraya koyayım. Şuradan şöyle bir aşağı inersem mükemmel olacak. Böyle bir inelim. Tabii ki de şu inersem şu crafting table yüzünden inemem. Zort. Burada niye taş yok ya? Allah Allah. Amanın. Ben yok yok. Çok yanlış bir yere kazmaya devam ediyorum. Arkadaşlar biraz daha çıkayım da. Şuradan biraz daha yontayım. Ama yontayım demişim. Kırayım kırayım. Görüntümü neden açmak istediğimi sorarsanız canım ister. Ama 12 aboneye gelirsek görüntüm sınırsız açık kalacak. Şuradan tamam, yeter bu kadar ağaç. Ağaçları kurutmayalım canım. Ev için kurutacağız zaten. Şu an buraya ev yapılabilir ama ben evimi dağ yapacağım. Güzel bir dağ bulmalıyım da. Buradan şimdi kazmaya devam edelim. Bura ne derinmiş ya. Allah. Biraz canımız acımış olabilir. Ben buradan bir 28 tane yontayım. Taş alayım şuradan bir 28 tane. Ben her videoda herkesin çok kısa taş kırdığını biliyorsunuz. Ben 28, benim taş sınırım 28 tane taş alma sınırım. Tabi bazen de uzun alabiliyorum ta kazma kırılana kadar. Arkadaşlar size bir Minecraft ile bilgili bilgi. Taş kazma 60 bloğa kadar kazabiliyor. Her blok her blok ama. Buradan bir şey, şuradan saati gündüz yapalım da. Hadi. Hadi abicim sen şimdi sen 2 saat bekleyeceksek var ya, video çok uzun olur. Şimdi saat mi? Set day tabii ki de. Nerede sabah?
Oyun çok fena kastı. Kaç olmuş? 4 tane daha kazarsam yeter. Daha gelmişken 31 tane kazsak yeter. Tamam, 30. Bununla da 31 oluyor. 31 çok kötü bir sayı. Yani 31'i severiz yani. İyi ki burayı yontmuşum çünkü buradan çıkabiliyorum. Tamam, şimdi crafting table'ı koyalım. 8 tane odunumuz var ya. Şimdi buradan bir balta yapalım hızlısından. Bir tane de kazma yapalım. Bir tane de kürek yapalım. Kıralım şimdi. Tahta kazma dururken. Ha bir de şey yapacaktım. Bir de şey yapacaktım. Fırın yapacaktım. Fırın. Şurada biraz fırın yapalım. Şimdi sandık yapalım. Tamam. 2 tane sandığımız var. Şimdi artık ağaç yontma vaktine geldi. Bu videoyu istediğim kadar çekebilirim yani. Artık hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. 13 dakika hatta bunu çekince yani buglandı ya. Şu an boş duruyormuşum gibi bir şey yani. Neyse, bu ağaç kırıldı. <laughs> Gerçi hiç kırılmadı da. Kırılmış gibi gözükmüyor ama. Yine kar biyomunda değilim yani. Her girdiğimde Minecraft'ta, hep bu oyuna girdiğimde her girdiğimde kar biyomunda büyüyorum. Doğuyorum. Çıkıyorum ya hep. Orada doğdum. Yani var ya, en nefret ettiğim biyom kar biyomu.
En çok sevdiğim biyom şu büyük ağaç ormanlar var ya. İngilizce'de jungle mıydı neydi? He, o işte o. Ben bu ağacı kırmamış mıydım ya? He doğru. Ben bu ağacı kırmaya gelirken başka bir ağaç aklıma geldiydi de. Bu ağaç büyük diye kırmamıştım. Kırmamış cücük. Şu an çakma Minecraft ama o kadar benzerlik var ki. Siz abone olursanız gerçek Minecraft'ta da giriş yaparız. Bunda sözümüz var arkadaşlar. Bir 64 tane odun oldu mu bir? Bakayım. Tam yarım stek olmuş. Bir 32 tane kasayım. Yeter. Taş kazmayı fırlatmıyorum çünkü belki işime yarayabilir. Dağı yontacağız ya arkadaşlar. Biraz da beyaz ağaç toplamam gerekebilir yani de. Lütfen bu ağaç kırayım ondan sonra. Ya biliyordum zaten. Hep ben böyle dediğimde kırılıyor zaten. Bu arada arkadaşlar skinime bakmak isterseniz böyle benim skinim. Ne yapayım yani? Ben internetten bir skin indirdim. Onu uygulamıyor. Halbuki gerçek Minecraft alırsam benim aslında orijinal skinim böyle. Ama geçici skinim bu. Beleş sopa. Beleş çubuk. Güzel bir dağ bulabilirsem onun için ev inşa edeceğim. Bazı YouTuber'lar hep şu envanteri düzenlesek çok güzel olacak. Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Bu ağaç bitti arkadaşlar da. Ben kararsızdım yani. Hangi ağaç? Dağ mı ev yapsam yoksa normal ev mi yapsam?
Bura güzel bir, çok güzel bir biyom ya. Umarım yıkık portal da vardır. Yıkık portallar çok güzel ganimetler veriyor. Ganimet dediğimiz yani çok güzel eşyalar veriyor yani. Kaç taneymiş bakayım. 54 tane. Yani bir 10 tane daha toplasak umarım bu ağaçtan 10 tane çıkmaz değil mi? Bir 6 tane çıksa da yeter zaten. 60 oldu değil mi? Tamam. Şu ağacı şöyle. Ha, tepemdekini kırmadım. Doğru. Hadi bir çıksam var ya. Ben keriz miyim ya? Şu an ben tam bir kerizim herhalde. Elimle niye kırıyorum Allah aşkına ya? Tam 64 istek. Tam 64 stack oldu. Tam bu. İşte buraya getirdiğim 64 stack. Beyaz ağacı sonra saklarız. Beyaz ağacı sonra kasarız. Şimdi güzel bir yer bulma vakti yani. Ha, deniz manzaralı olsun. Tam bura çok güzel. Ben buraya kuruluyorum. Arkadaşlar. Hem yakında madenler ararım yani de. Görüntümü nereye alsam? Şuraya. Ortaya alayım bence bir. Bak lan. Bu değil lan. Bam bara bam bam bara bara bam. Bam bara bam bam bara bara bam. Bam bara bam bam bara bara bam. Bam bara bam bam bara bam. Dan dara dan dara la la la. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Çok kişi Minecraft oynuyor da ben Craftsman oynuyorum. <laughs> Şöyle bak. Tam simetrik olacak. Denize çok yakın olmasın. Aman tsunami, musunami falan evimi yıkar. Allah. Çok kötü oldu. Çok.
Büyük yapacağım arkadaşlar. Zaten odun bol değil mi? Kaç tek odun var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tek. Yeter de artar bile de. Yine ben bu inşallah bugün de doğar ya. Yatağa çok ihtiyacım olacak da çok az, çok dar ya. Çok dar. Ev simetri olsun. Ben simetri hastası değilim ama simetri o. Her şey simetriden geçer arkadaşlar. Ben maden ararım, bulamazsam kendim açarım yani arkadaşlar. Kaça kaçtı lan? Ben saymadan vallahi kafama göre yapıyorum da. Lan şunu yanlış yere koymuşum. Görünmüyor çakal. Lan ben buraya koymadım mı? Allah Allah! Niye görmüyorsun? Ha göründü. Hele şükür lan. Var ya görünmeyecek diye var ya. Bu kadar. 2. Kaç koydum lan şuraya? He 1 koydum. Buraya da 1 koydum. 2. Şunu biraz ileri almamız gerek. Evdeki hesap maalesef çarşı uymadı. Tamam. İki tane koyduk. İkili olması gerek maalesef de. Ev çok uzun oldu. Şöyle bir çıkalım. Şu an yüksekliği 3 yap, 3'e 3 yapıyor. 3 yapacağım da. Lütfen bana gel. Allah kahretsin de neyse. Öyle shift'e basalım. Senin kralım maalesef.
Maalesef biraz canımız gidecek. Allah. Mükemmel bir ev yapıyorum, mükemmel. Şaheser ev yapıyorum. Şaheser. Mükemmel. Tabii şu yanları odun bitti. Sadece bu kadarlık mı bir stek ya? Oha, o zaman arkadaşlar benden bir tavsiye. Ev yaparken bir stek bir odun kasın bir. Zaten benim gibi böyle ev yapacaksanız zaten artacaktır bile. Hatta 1,5 stek artar bile yani buradan yani. He, çatıyı saymazsak yani, ama çatıyı da yapmak zorundayım. Yağmur yağarsa ıslanırım. Hem yaratıklardan da korunmam gerek. Bildiğiniz gibi iskeletler ok atıyor da. Zombiler kapıyı açamıyor. Hiçbir yaratık, hiçbir canlı açamıyor. Köylü dışında. Hiçbir canlı kapı açamıyor. Biz de köylü. Şöyle çıkalım. Aslında kumanda kontrolleri burada çok güzel işe yarar. Kontrolleri, ayarları burada çok güzel işe yarar. Şöyle tamam. Ve şöyle yapalım. Dönelim şöyle. Şöyle. Öyle koydum sandım, koymamışım da. Şu köşeleri şöyle bir yapayım da. Amanın. Oha, şimdiden 20 dakika olmuş bile arkadaşlar. Ben hiç zamanlayamadım. Tamam. Şimdi bir stek daha alalım. Stek bitti bile. Ay ne oluyor? Lan. Ya bak telefon. Bak kırarım senin ama kıramam. Çünkü telefon alacak param yok.
Neyse kızmayayım, insanlık. Yanlış koyabilirim. Böyle kumanda kontrollerinde telefon oynanmaz. Yani böyle bir şey inşa edilmez. Sadece bilgisayara ayarlanmış bir şey kumanda kontrolleri ayarları. Onu değiştiremiyorsunuz bilgisayarda. Lan alta koyacağına bir önüne koysaydın ya. Var ya, nerede yanlış koyulacak bir yer varsa var ya, oraya koyuyor. Şimdi şöyle kapatalım da. Ev karanlık olmadı tabii ki de. O da göçmen gibi orada kalır malır falan. Şimdi fırınımızı şuraya koyalım. Çalışma masasında şuraya koyalım. Tamam. Neden o 4 blok uzaklığa koydum derseniz, 4 blok mu lan? Ha, 4 blok olması gerek. 5. blok 5. yere koymam gerek. Tamam. 1 şuraya falan koyalım işte. Tamam. Şimdi evin altını yapacağız arkadaşlar. Ben burayı bir durdurayım arkadaşlar. Çünkü burası çok sıkıcı bir yer yani. Evet.